Engelsiz TV'den hepinize merhabalar. Ben Ömer Faruk Morkoç, yani namı değer Engelsiz Yazar. Bugün sizlerle YouTube'da da paylaştığımız kısa filmimiz hakkında konuşacağız. Sevgili yönetmenimiz, arkadaşım, dostum, kardeşim Muhammed Muğlu. Hoş geldin kardeşim.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Öncelikle kanalın hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir yol izliyoruz kanalda.
Teşekkür ederim. Evet, inşallah.
Güzel kitleler yakalıyoruz. İnşallah bunun devamı da gelecek.
Umuyorum.
Bundan umutluyuz. Bugün fragmanını Engelsiz TV'de paylaştığımız filmin uzun halini de kendi kanalımda paylaştığım Mürekkep Lekesi.
Evet. Evet.
Kısa metraj, evet, kısa metraj belgesel filmimiz hakkında bir söyleşi tarzında bir sohbet yapacağız.
Kanal linkini de koyacağız.
Filmi izlemek için de zaten açıklama kısmında linki var. Oradan da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Kendimi tanıtayım bu arada. Ben Muhammed Muğlu, 8 yıldır tiyatro ve sinemayla ilgilenen, sinemaya gönül veren bir sıradan bir insanım.
Evet.
Projelerim var, oynadığım projeler var, çektiğim projeler var ve ilk göz ağrım Mürekkep Lekesi.
Çektiğimiz belgesel filmi benim hayatımı anlatıyor.
Tabii ki onun hakkında da biraz bilgi verelim arkadaşlar.
Evet.
Kısa metraj belgesel filmimiz Mürekkep Lekesi 7 yaşında trafik kazası sonucu yani tekerlekli sandalyeye mahkum olan bir arkadaşımızın ama engellerini kalemiyle aşan bir arkadaşımızın hayat öyküsünü kısa metraj halinde film yaptık.
Tekerlekli sandalyeye mahkum olan. Evet.
Çok güzel oldu. Ben eminim buna çünkü hikayeyi senaryolaştırma aşamasından olsun, bunu sette olsun, bunu kamera arkasında olsun, bunu montaj kısmında olsun, kurgu kısmında olsun çok büyük emek yaptık.
Evet.
Ben acayip böyle bir ilgim oldu. Çok sevdim. İçime sinen bir şey oldu ki bu sektörde içine sinmek tabiri çok önemli. Ki senin de içine sinmiştir diye düşünüyorum.
Ya evet.
Kendim de bizzat izledim. Ama son zamanlar izledi arkadaşlar.
Eh, bana bile vermedi yani, düşünün o kadar.
<laughs> Onu da belirteyim. Evet.
Hala atmadın sen bana.
Senin duygu düşüncelerini yo atmam. YouTube'da var, izlersin. Muhammed fragmanı var.
Fragmanı var.
Muhammed Muğlu YouTube kanalında da bu videoyu paylaştığımız zaman olacaktır.
Ha, doğru. Doğru. Unuttum bak.
Evet. Bu videoyu paylaştığımız zaman YouTube kanalında mevcut olacaktır. İzleyebilirsiniz oradan. Film hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Engelsiz Yazar.
Filmin hikayesi şöyle başladı. Bir gün mahallede, aynı sokakta oturuyor, aynı mahallede, aynı semtte komşuyuz, çapraz komşuyuz.
Evet, aynı, evet.
Çapraz oluyor, düz değil.
Çapraz, evet.
Komşuyuz. Bir gün oturuyorum dışarıda öyle her zamanki böyle akşam sefası.
Bir baktım böyle genç bir çocuk geçiyor böyle.
<laughs>
Tam bir yönetmen ama böyle, ama fakir <laughs> yönetmen.
Fakir yani daha başlamadım.
Ha, yönetmenler de vardır ya, başlasalar bile var böyle salaş giyinme tarzı vesaire.
Evet.
Bir baktım geliyor, abi dedi böyle öyle ben seni tanıyorum dedi. Ben senin filmini yapmak, öyle başladık değil mi?
Hı.
Ben senin filmini yapmak yazmış bu bana Instagram'dan.
Ben senin filmini yapmak istiyorum. Yazmadan önce konuştuk. Sonra senden şey istemiştim.
Hayır, ilk yazdım bana.
Yok yok, hiç yazmadım. Şöyle oldu, pek hatırlamıyorsun herhalde.
Ya yaşlandım.
Ya o akşam geldim yanına, kapıda oturuyordunuz babanla filan.
Ha,
Mehmet abilerle oturuyorlardı kapıda. Abi dedim selamünaleyküm, aleykümselam abi, ben seni takip ediyorum okuldan filan dedim. Hikayen beni etkiledi. Ben de dedim yönetmenliğe adım atmam lazım dedim.
evet.
Normal bir hikayeyle adım atarsam riskli olur. Belki kayıp olabilir ama ben bir belgesel filmiyle, bir gerçek hayat hikayesiyle adım atmak istiyorum. Sen de benim çok yakınımdasın. Mahallemdesin, okulumdasın dedim. Senin hikayeni film yapacağım abi dedim. Sen de ne düşünüyorsun bu konuda? Zaten ben bunu bir iki ay öncesinden, bu konuyu ona anlatmadan bir iki ay öncesinden arkadaşlar çevremde çok paylaştım. Yani sözlü olarak paylaştım. Ya böyle bir çocuk var. Zaten tanıyorlardı da. Abi dedim bana şeyini anlat dedim. Bir günü nasıl geçiyor? Onu anlat dedim. Biz o bir gününü senaryolaştıracağız. Sonra da o senaryolaştırdığımızı renklendireceğiz, katacağız. Üstüne şeyler katacağız, düşünceler katacağız, fikirler katacağız.
Evet.
Geçmişini katacağız. Sonra ben de kendimden bir şeyler katacağım sinematik olarak.
Evet.
Katacağız. Ortaya çok güzel bir şey çıkaracağız. Ki aklımdaki hedef 20 dakikaydı.
Yani
Filmi 20 dakika yapmak istedim.
kaç dakika oldu?
Ama kısa yaptık. Tatlı bir şey oldu. 6 dakika, 6, 6,5 dakika gibi bir şey oldu.
Evet doğru öyle. Hiç izlemediğimden.
Bence daha kısa. Evet. <laughs> Hiç uzun halini izlemedin mi gerçekten?
Bir kere gösterdim, o da kendi telefonundan. Dakikasına mı baktık?
Evet, onu izlersin ya şimdi bu video bittikten sonra, bu videoyu izledikten sonra.
Bakalım, ben de sizinle birlikte izledim.
Aynen.
Hatta izlerken bir şey de çekebiliriz. Paylaşmak amaçlı.
Evet, olabilir. Onu da çekebiliriz.
Evet, duyguları. Hatta ailemle bir arada olduğumuzda çekelim bir onu.
Güzel olur.
Babam falan.
Ama baban da güzel konuştu. Şunu da arkadaşlar, şunu da söylemek isterim.
Söylemesene.
Filmin setinde çok küçük bir sürpriz yaptık Engelsiz Yazar'a. Senaryoda yazmadım değil mi ben onu?
Yok.
Yok. Ben onu senaryoda yazmadım. Verdim eline abi senaryoyu. Dedim ki al Ömer abi, bununla gideceğiz dedim yolumuza. İlk başta bir röportaj tarzında çekeceğiz. Sonra görüntüleri, açıları alacağız. Eyvallah. Sonra dedi ki ben bir üstümü değiştireyim dedi. Egzersiz sahnesi vardı, onu çekmiştik. Büyük ihtimal onu koymadım abi. Balkondaki sahneyi.
Yürüme sahnesi.
Aynen, onu koymadım. Orada bir aksaklık oldu. Üstümü değiştireceğim abi dedi. Ben de dedim tamam dedim. Bu arada dedim ki Ömer dedim sana çok güzel bir sürprizimiz var dedim. Ve bunu da zaten setteki arkadaşlarla Emirhan, Talha vesaire konuşmuştuk.
Evet, ona da teşekkürler bu arada.
Onların da haberi vardı. Bu arada sette çalışan tüm arkadaşlarıma düşünce olsun, fikir olsun. Bunlar da çok önemli manevi duygular.
Evet.
Bunlar da katkıları olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel proje oldu.
Filmi çekerken çok eğlendim. Geldiler böyle sabahın körüydü herhalde. 10 geldiler, ben daha kahvaltı yapmamışım, bir şey yapmamışım öyle
Bayağı erken oldu evet. Kahvaltıyı da sette yaptım. Görüntüleri var filmde.
İşte çekeceğiz falan, ellerinde kamera, mikrofon vesaire. Yabancı olduğum bir şey değil. Ben televizyon programları falan da hakimim.
Tabii hakimsin ha.
Ama bende heyecan hep var yani. Yani heyecan diri tutmak da güzel bir şey aslında. Çekelim dedi, hazırlayalım böyle, şöyle yapalım, böyle yapalım, yatakta çekelim sahnede. Onu da söylemeyecektik değil mi? Spoiler.
Bu da gitti.
Neyse bir sahne daha gitti.
Evet.
Çekelim falan dedi. Tamam dedim, uğraşıyoruz böyle. O onunla uğraşıyor, bununla uğraşıyor. Olmadı bir daha çek, olmadı bir daha çek.
Bayağı uğraştık ama ya.
Kaç defa geldi?
Bayağı uğraştık.
Böyle bir sahneler var böyle aksiyon filmi gibi, çok güzel sahneler.
Çok güzel sahneler var ya.
Evet.
Spontane gelişen çok güzel sahneler var. Hiç düşünmeden doğaçlama yaptığımız.
Hoşumuza gittiğimiz.
Seracettin abi de yönetmenmiş, eski yönetmenlerden. O da görüştük. Onu ayrıldı. Onu da görüntüsünü koyduk. Baya güzel de oldu. Ona da buradan teşekkür ediyoruz sette.
Evet.
Bize destek olduğu için, bilgilerini, fikirlerini paylaştığı için.
Sevgiler.
Çok teşekkür ederiz.
Evet. Tekrar döneyim.
Tabii ki. Buyurun Ömer Bey.
<laughs> Her neyse çekelim dedim. Onunla uğraş, bununla uğraş. Başım ağrıdı benim de yani. Daha düzgün kahvaltı yapmadım. Bana dedi bir kahvaltı sahnesi de şeyde yazmıyordu ha.
Yok, o da doğaçlama.
Yazıyor mu? Karnımı doyurtmadı arkadaşlar. Çok şey bir yönetmen. Böyle bağırıyor, çağırıyor.
Sert. Ki her yönetmen öyledir diye düşünüyorum.
Ya yumurta yiyeceğim, yumurtayı. Tamam abi yedin mi? Kaldıralım. Ya bir yiyeceğim kahvaltımı zaten bir olmuş, ben daha kahvaltı yapamamışım bunlar yüzünden. Zorla yedim, birkaç tane aldım yumurtadan Allah'tan. Tam götürüyorlar böyle tabağa. Ve aldım bir tane daha yedim.
<laughs>
Çektik, güzel bir şey oldu. Çok hoşuma gitti benim ya. Çok umarım sizin de izlerken içinize sinecek bir film olur.
Kesinlikle ben şüphe etmiyorum ya.
Evet.
Yani bir solukta bitecek çünkü hem kısa hem keyifli hem şaşırtacak ki şunu da ben söyleyeyim, çok özür dileyerek.
Evet.
Bu yaşa kadar Ömer Faruk'un bu yaşına kadar çok belki sorular sorulmuştur. Sosyal medyada ya sen ne yaşadın ki, ne kaza geçirdin ki, insanlarla böyle sohbet ediyorsun falan diye.
Evet.
Her insanın aklında olan soru işaretini arkadaşlar emin olun bence bu filmde bulacaksınız. Değil mi?
Kesinlikle.
Her şey orada açık açık.
Evet.
Kazanın nasıl olduğunu, neler yaptığını, neler yapacağını, Bu süreç ne bekliyor gibi her şey, bütün soruları bence o filmde cevapladık.
Evet.
Kendi sektörümde ben daha doğrusu güzel işler yapıyorum. Güzel işler yapmaya devam edeceğim.
İnşallah.
Ömer Faruk'un da güzel işler yapması için her zaman yanında olacağım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Böyle. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kapat.